Tulsa King üçüncü sezon dokuzuncu bölüm Dead Weight sonunda hepimizin beklediği ana kavuşuyor. Samuel L. Jackson'ın yeni karakteri, Nova Kralı olarak da bilinen Russell Lee Washington Junior'ın tanıtımı. Jackson, Tulsa King üçüncü sezon sekizinci bölüm finalinin ardından tam zamanında gelir ve ilk bölümden bu yana çoğunlukla durgun ve odaklanmamış olan bu sezonda ilk canlanma belirtisini verir. Quiet Ray tarafından Dwight'ı alt etmek için tutulan Russell, Dwight'ı ziyaret ederek ona bir profesyonel nezaket sunar ve bu, iki eski dostun biraz viski içip parmaklıklar ardındaki görkemli günlerini anması anlamına gelir. Tulsa King üçüncü sezonunun sondan bir önceki bölümü, Nola King'in gelişiyle hikayeyi büyük ölçüde sağlamlaştırıyor ve bu da bu bölümü çok daha akıcı ve sürükleyici kılıyor. Bodie ve Grace gibi yardımcı karakterler hala kendilerine özgü cazibelerini korurken, Jackson'ın karakteri tanıtıldığında, varlığı ve Stallone'la ekran dinamiği diziyi tamamen değiştiriyor, hem de daha iyiye doğru. Bu arada Dwight'ın Ajan Musso'dan yeni aldığı federal izin sayesinde viski işini ulusal pazara taşımasıyla Dunmire ailesinin durumu kötüye gitmeye başlıyor. Dwight, bu yoğun sezon boyunca çoğunlukla zirvede kalmayı başardı, ancak Tulsa ve Nola Kings anında harika bir T V ikilisi oluştursa da, bu durum bu inişli çıkışlı sezonun gidişatını düzeltmeye yetmeyebilir.
Samuel L. Jackson, Tulsa King üçüncü sezon dokuzuncu bölümde dikkatleri üzerine çekiyor.
Cleo'nun dönüşü ve Dwight'ın kız kardeşini Dunmire'ın ellerine bırakan heyecanlı bir son gibi Tulsa King yan karakterlerinin yer aldığı birkaç sahne dışında sondan bir önceki bölüm esasen bir NOLA King ön bölümü niteliğinde. Neredeyse tüm ana aksiyon Stallone ve Jackson arasında geçiyor ki bu çoğu izleyicinin görmek istediği şey ve dizinin şu anda yapabileceği en değerli gelişme. Russell, Dwight'a New Orleans'a dönüş planlarını açıklıyor ve yan diziyi hazırlıyor. Hem kendisi hem de Dwight, New York ve Quiet Ray'in baskısıyla karşı karşıya kalıyor ve bu da onları doğal müttefikler haline getiriyor. Ancak üçüncü sezon finaline doğru çok fazla gerilim olmayacak. Çünkü dördüncü sezon, Dwight'ın hayatta kalmasını garantiliyor ve Dunmire'ın ölümü veya hapishaneye geri dönüşü, Dönükstorf'un Ornings hikayesinin tüm hızıyla devam ettiği Cole'un elinden bile gelebilir. Gerçek dünya koşulları ve Paramount Plus'ın yaklaşan yayın akışı nedeniyle Tulsa King'in finalini hepimiz çok önceden görsek de, Stallone ve Jackson'ı birlikte izlemek tahmin edilebilir olay örgüsünü telafi edecektir. Dwight ve Russell'ın yeniden bir araya gelmesinin, Dwight'ın hayat ve aile hakkındaki felsefi gezeliklerinden daha fazlasını sunmak yerine, ortak geçmişlerine biraz daha derinlemesine inmesini isterdim ancak, Nola King'in tanıtılma şekli oldukça destansıydı.
Pulp Fiction'daki Jules karakterinin sessiz havasını, David Fincher'ın The Killer filmindeki Michael Fassbender suikastçısının soğukkanlı metodolojisiyle birleştiren yetenekli bir tetikçi olan Russell, anında büyüleyici, ikna edici ve çok havalı. Dwight ve Russell'ın Joanne'i kurtarmak ve Dunmire'ı öldürmek için üçüncü sezon finalinde askerleri toparlamaları muhtemel. Dunmire'ın ölümü veya hapishaneye geri dönüşü, geçen bölümde Thrasher'ın seçim kampanyası etkinliğinde Spencer'a bombayı söylemesinden bu yana kurtuluş hikayesi tüm hızıyla devam eden Cole'un elinden bile gelebilir. Gerçek dünya koşulları ve Paramount Plus'ın yaklaşan yayın akışı nedeniyle Tulsa King'in finalini hepimiz çok önceden görsek de, Stallone ve Jackson'ı birlikte izlemek, tahmin edilebilir olay örgüsünü telafi edecektir.
Tulsa King, dördüncü sezonda Kingstown Belediye Başkanı'nı örnek almak isteyebilir.
Taylor Sheridan'ın sürükleyici suç dizisi Mayor of Kingstown'u izleyenler, üçüncü sezon finalinin kesinlikle ezber bozan bir bölüm olduğunu bilirler. Dördüncü sezona yepyeni bir yaklaşımın zeminini hazırlayan bu bölüm, sonu belirsiz hikayelerle dolu, sürekli değişen bir oyuncu kadrosu yerine birkaç ana karaktere odaklanıyordu. Mayor of Kingstown, dördüncü sezonunun dört bölümü boyunca bu strateji fazlasıyla karşılığını verdi. Tulsa King, onaylanan dördüncü sezonunda kendini yeniden canlandırmak için benzer bir yaklaşım benimsemekte akıllıca davranmış. Kimse herhangi bir T V dizisinde bir karakterin ölümünü görmek istemez. Ancak bu, yoğun bir drama ve sürükleyici bir gerilimin ardından yıkım, trajedi ve duygusal etki yaratmanın en kesin formüllerinden biridir. Dwight ve meslektaşları Tulsa King'in üç sezonu boyunca adeta kurşun geçirmez yelek giydiler. Bu yüzden Dwight'ın ekibinden bir veya ikisinin gelecek haftaki finalde Dunmire'la kaçınılmaz hesaplaşmadan sağ çıkmaması gerçekten etkili olurdu. Bu Dwight'ı durdurulamaz bir intikam yolculuğuna sokacak ve bu dolambaçlı mafya dizisine yayın hayatında ikinci bir şans verecektir. Özellikle de Tulsa King dördüncü sezonunda, üçüncü sezondaki gibi kritik anlarda onu kurtaracak Samuel Jackson'ın karakteri olmayacağı için.